Merhabalar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Car Parking'deyiz ve çok beklediğiniz coin kasma hilesi bugün sizlerle karşınıza. Hile demeyelim, daha doğrusu taktik diyelim. Çok güzel bir taktik. Çok zamandır bu videoyu bekliyorsunuz. Ben de bugün çekip atacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün size en hızlı şekilde nasıl coin kasılır onu tek tek göstereceğim. Tüm detayına kadar ki akıllarda bir soru kalmasın, bir sorun çıkmasın. Bu hilesiz. Hileli isteyen Game Guardian'la indirebilir ama büyük sıkıntı, büyük zahmet. Şimdi öncelikle size önceki videolardan bahsedeyim. 3 milyon kazanma videomuz vardı. Onu attım. Şu an ekranda kapak fotoğrafı vardır. İlk gidip o videoyu izleyin. Sonra nasıl drag arabası yapılır gidip o videoyu izleyin. İzlemediyseniz eğer. Sonra drag arabasını da yaptıktan sonra bu videoya gelin arkadaşlar. Bunları yapmazsanız coin kazanamazsınız. Diyeceklerim bu kadar. Drag arabamız burada. Bunu videoda yapmıştık sizlerin yanı karşısında. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Yeni hesap açtık. 3 milyon kazandık. Eski hesap, ana hesabımız daha duruyor arkadaşlar. Ondan çıkış yaptık. Buna girdik diyelim. Ana hesabımız daha duruyor. Şimdi biz bu gördüğünüz gibi hemen açılsın. Premium arabalara bakalım. Bakın gördüğünüz gibi bunlar hep coin'li araçlar. Misal bunları nasıl alacağız? Durun. F10 falan var. F10'ları nasıl alacağız? 2500 coin F10. Ve nasıl size bugün F10, misal F10 alırız. Bugün göstermek amaçlı oyunun en popüler arabalarından biri. Biz bugün F10'u görelim. Bütçemizin yetebileceği en yüksek araçlardan biri. Gördüğünüz gibi 2500 coin, bizim o kadar paramız yok. Ama bugün sadece 10 dakikada uğraşırsanız bunu kazanacağız. Şimdi başla diyoruz. Drag yarışına giriyoruz. Yaptığımız drag arabasıyla buradan tüm yarışları en başta kazanacağız arkadaşlar. En başta tüm hepsini kazanacağız. Şimdi buradan seviyemizi ayarlayalım. Size de bir iki yarış göstereyim ki sonra demeyin nasıl aldı falan filan. 10 dakikalık bir işlem ama sonunda 2500 coin'imizi hızlıca alacağız. Siz benden hile bekliyordunuz ama bu da hile gibi bir şey. Farkı yok gibi. Gördüğünüz gibi ilk yarışımızı hızlıca kazandık. Farkı boyu gömdük. Şimdi bunu da kazanacağız. 1000 coin'imizi alacağız birinci sırada. Gördüğünüz gibi arabayı dedik ve 1000 coin'imizi aldık. Şimdi tekrar başlat diyorsunuz burada. Bu sefer ikinci olacağız. Finalde kaybedeceğiz bilerek. Şimdi hızlıca gene 1-2 yarış yapayım finale kadar. Sizi sıkmayayım. Siz de aynı benim yaptıklarımı yapın tek tek.
Evet, tekrar finale geldik arkadaşlar. Şimdi final turundayız. Bunu da kaybedeceğiz bilerek. Ki burada ikincilik paramızı alalım arkadaşlar. Birinciliği aldık, bir daha alamayacağız. İkinciliği alalım. Şimdi o kalktı gördüğünüz gibi. O bizden zaten daha hızlı. Biz bu araçta hep genelde kalkışlarda alıyoruz. Kalkış çok önemli. Gördüğünüz gibi kaybettik ama gene de 700 coin'imizi aldık. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar başlat diyorsunuz. Bu sefer de üçüncü olacağız. Bu işlemler sadece 10 dakika sürüyor. Üçüncü de olduktan sonra paramızı size göstereceğim. Evet, geldik şimdi finalin bir önceki yarışına. Gördüğünüz gibi 1/2 diyor. Buna giriyoruz. Bunu kaybedeceğiz. Sonra bize bir üçüncülük yarışı verecek. Onu da size göstereyim hemen. Şimdi bunu da bitirdik. Üçüncülük için yarışacağız. Bunu kazanacağız. Corvette'le yarışacağız. Corvette'le. Bunu kazanacağız arkadaşlar. Sonra paramızı alacağız. Çok güzel, bismillah. Alacağız. Evet, üçüncü de olduk. Gördüğünüz gibi 500 coin'imizi de verdi. Şimdi ana menüye geliyoruz ve paramıza bakıyoruz. 2290 coin'imiz var arkadaşlar. Şimdi buradan bu görevlerden ikisini yaparsak 2500 coin'imiz olacak. Yolcu olarak 10 kilometre gezin diyor. Şimdi onu çözeceğiz. Bir de 10 oyuncudan vergi alın diyor. Gidip onu da çözeceğiz. Hızlıca bunları yapayım, ben geleyim arkadaşlar. Siz de o günün görevlerini yapacaksınız. 2500 coin'e tamamlayacaksınız parayı. Evet, şimdi görevimizi bitirdik. Çıktık ana menümüze. Bakalım kaç coin'imiz var. Gördüğünüz gibi tam 2530 coin'imiz var. Şimdi hızlıca bunu kastık, size hangi aracı alacağımıza da bir karar verelim. Gördüğünüz gibi satın al diyoruz ve artık bir tane daha F10'umuz var. Şimdi arkadaşlar bu F10'u da misal bu hesap hileli hesap ya. Şu iki aracımızı almamız lazım buradan. Bu Scirocco ile biz daha aynı böyle çok çok hesap açacağız. Ve böyle rante hesaplarından gireceğiz. Drag yarışları kazanacağız. Bunun için iki telefonunuz olması lazım. Misal ana hesabınızda bu araç. Hemen yeni hesabınızı açıyorsunuz. İlk videoda gösterdiğim gibi 3 milyonu alıyorsunuz. O hesaptan bu araçla yarış yapıyorsunuz. Aracı o hesaba atıp yarış yapıyorsunuz arkadaşlar. Mantık bu. Tek tek yapıyorsunuz böyle aynı bu tür araçları hızlı hızlı alabilirsiniz. Hile değil, güzel bir yöntem. Emeğinizle yapıyorsunuz. Her hakkınız olan bir şey. Çok güzel kazanıyorsunuz. Ana hesaplarınıza atıyorsunuz bu araçlarda. Ondan sonra güzel güzel modifiye edip kullanıyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu kadar emeğimin karşılığında bir aşağıdan like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.